Kontra tekniği nedir? Kontra ecnebice ters anlamında kullanılmaktadır. Ben gidonu sola ittiğimde, yani bak gidonun motosikletin kafası sağa doğru gidiyor. Motosiklet sol tarafa yatacak. Aynı şekilde sağ taraftan ittiğimde motosikletin gidonu sola baktığında motosikletin sağ tarafa yatacak. Bu bize ne sağlayacak? Bir, engelden kaçarken çok büyük bir avantaj haline dönüşecek. İki, virajlarda bunu kullanacağız. Onu da ilerleyen bölümlerde, ilerleyen videolarda göreceksin. Hadi uygulamaya geçelim. Çizginin bitiminde engel
Var.
Hoppa! Gidonu sol tarafa iteceğim. Yani sağ tarafa gidecek gidonum. İyi izle. Ve motosikletim sola yatacak. Bak. Gördün mü? Direkt sola yatma eğilimi sağlıyor. Motosikleti sağ tarafa doğru iteceğim. Bak hop. Yattık. Bu trafikte sana çok büyük avantaj sağlayacak bir şey. Eğer bu tekniği iyi oturtursan, dengeli şekilde yapabilirsen çoğu yerde hayatını kurtarır. Olur çocuk atlar, ne bileyim araba çıkar, çukur vardır, bir şey vardır. Dünyanın bin bir türlü hali var. Motosiklet kullanıyoruz. Bak tekrar geldim. Şimdi sağa. Bu kadar. Kontra tekniği bu. Daha fazla yararlı bilgi için takip etmeyi unutma. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.